Siz gördünüz mü nasıl oldu?
Siz gördünüz mü? Ne olmuş burada?
Benim çocuğum kayıp, çocuğum kayıp benim. Benim çocuğum kayıp. Burada.
Burası ne yurdu?
Burası Süleymancıların yurdu. Yurdu yıktılar. Yurdu yıktılar buraya yerleştirdiler. Yurdu yıktılar orada yurdu. Bizim çocuklarımızı buraya yerleştirdiler.
Kaç öğrenci var burada? Kaç öğrenci kalıyordu?
Bayağı öğrenci vardı burada.
Kayıp mı çocuğunuz sizin? Çocuğunuz kayıp mı?
Kale, kayıp benim çocuğum.
Kayıp mı?
Burada mı kayıp? Burada duruyordu.